Herkese merhabalar. Ben Oğulcan Baki. Ege Üniversitesi Çeşme Turizm Fakültesi Turizm Rehberliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Ege Üniversitesi'ni tercih etmemdeki ana sebeplerden bir tanesi, üniversitemin ilk tam akreditasyon alan devlet üniversitesi olmasıydı. Bunun dışında fakültemde alanında yetkin ve tam donanımlı hocaların olması, üniversitemin ulaşılabilirliği, eğitimimizin kalitesinin bilinirliğinden kaynaklı mezun olduktan sonra bizlere sunulan iş imkanları ve özellikle İzmir Çeşme gibi harika bir turistik alanda olması da diğer ana sebeplerimden birkaçıydı. Kesinlikle köklü bir eğitim tarihine sahip olması, 2019 yılı itibariyle yüksekokuldan fakülte statüsü kazanmamız ve her geçtiğimiz yıl üniversitemize yapılan yeniliklerle ismimizin ve kalitemizin sürekli olarak artması. Bu yeniliklere verebileceğim son örnek, geçtiğimiz yıl fakültemize kazandırılan gastronomi eğitimi ve gastronomi akademisiydi. Hatta fakültemizde topluma katkı mottosuyla alanında isim sahibi uzmanlar tarafından halka yönelik gastronomi eğitimleri de verilmekte. Sadece gastronomi ile alakalı değil, turizmle alakalı da birçok alanda biz öğrencilere sayısız sempozyum ve sayısız eğitim verildi ve verilmeye de devam ediyor. Bu yenilikleri bize kazandıran başta Sayın Rektörümüze, Sayın Dekanımıza ve bizler için çalışan bütün hocalarıma teşekkür etmek isterim. Eğer Çeşme Turizm Fakültesini 3 kelimeyle anlatacak olsam bunlar gelecek, istihdam ve kültür olurdu. Öncelikle yeni başlayacak arkadaşlarıma eğer Çeşme Turizm Fakültesini tercih ettilerse veya etmek üzerelerse bunun kesinlikle doğru bir karar olduğunu ve buna hiç pişman olmayacaklarını söylemek isterim. 4 yıllık tecrübeme dayanarak onlara üniversite yaşamları boyunca edinmiş olduğu teorik bilgileri fırsat buldukça pratiğe dökmelerini, ana kampüste bağlarını koparmadan üniversitenin bizlere sunmuş olduğu bütün fırsatları değerlendirmelerini ve kendilerine uygun çeşitli öğrenci topluluklarına katılım göstermeleri tavsiyelerini verebilirim. Ege Üniversitesi bana öğrencilik hayatım boyunca beni her zaman bir adım ileriye taşıyacak sayısız yetkinlik kazandırdı ve eminim ki burayı tercih edecek arkadaşlarım da ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar ve onlar da tıpkı benim gibi iyi ki Ege'liyiz diyecekler.